Bilim sadece laboratuvarlarda değil, sınıfın her köşesinde, öğrencinin merakında, öğretmenin rehberliğinde hayat bulur. Bu yıl boyunca öğrencilerimiz düşünmeyi, denemeyi ve üretmeyi seçti. Kimi zaman bir sorun çözdüler, kimi zaman yeni bir fikirle yola çıktılar. dört bin altı Bilim Fuarı'na sığmayan ama yüreklere sığan bu küçük projeler aslında büyük bir eğitim anlayışının yansıması. Beceri temelli, proje odaklı ve keşfetmeye açık bir gelecek için. Şimdi bu güzel yolculuğun kısa bir özetine hep birlikte göz atalım.
Adım Doğan, e, yaptığım projemin ismi Kuş Yemliği. Kullandığım malzemeler e, renkli kağıt, e, bir de çubuk, bir de pet şişe kullandım. Yapımı da e, ilk ortasından kestim ve altlardan iki delik açtım. E, çubuğun gireceği kadar. E, her kuş kendi rengine göre e, yemliklere çekilir.
Yaptığım şeyin ismi merkezcil döndürücü hocam.
Şimdi ise balona yaklaşıyoruz. Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün e, Ask Along projemizi yapacağız. Bağladıktan sonra bir duvar bulmamız gerekiyor. İlk başta vurduğumuzda normal sesi duyacağız. Sonra bu iç kısımları kulağımıza koyup vurduğumuzda beynimize direkt sinyaller daha e, dikkatli geliyor sesler. Projemiz bu kadar.
Bugünkü deneyimizin adı yüzey gerilimi titreşimi.
Ee, ilk olarak burada karbonatlı olan, burada kabartma tozu, burada yarı karbonat yarı kabartma tozu olan var. Ee, en fazla e, asitik olduğu için en fazla şekil bunda gözüküyor. Sonra bunda, bunda herhangi asitle alakalı çok fazla bir şey olmadığı için bunda herhangi farklı bir şekil yok.
Bu deneyin adı demir çıkartmak hocam. E, mısır gevreğinden demir çıkartacağız. E, ilk başta mısır gevreğinin içine su koyduk. Şimdi de e, mıknatıs tutarak demir çıkartmaya çalışacağız. Birazcık demir tozu var.
Projemin am- amacı yumurtayı dengelemek.
Hocam ilk önce bunun yapımında kum, en, en altı zemine kum kullandım. Ondan sonra onun üstüne kumun suyu döktüğümde kaymaması için dondurma çubuklarından koydum. Tabii onları ilk önce çamurla birleştirdim. Ee, aralarına da taşlarla kumlar çıkmasın diye taşlar koydum. Onun üstüne alçı koydum. Alçıyla sıvadım. Suyun bu tarafa geçmemesi için de en, bu ortanın en altına dondurma çubuğu koydum. Bu taraftan gözükür. Onun yanlarına taş, bunun üstüne de tahta koydum hocam. Şimdi buraya su dökeceğim. İnşallah geçmeyecek.
Ee, mısır nişastası, tuz, üçünü karıştırdım. Karıştırdıktan sonra üzerine tutkal ek- ekledim. Ondan sonra o iyice yapıştıktan sonra üzerine biraz daha su ekleyip sertleşmesini sağladım.
Geri dönüşümden yararlanarak e, atık kağıtlardan, daha doğrusu gazetelerden e, kağıt yaptım. Kullandığım malzemeler e, kap, su, e, atık gazeteler, mısır nişastası. İlk başta suyun içine gazeteleri beklettim, yumuşamasını sağladım. Sonradan mısır nişastası ilave ettim. Bir harç haline getirdim. Daha sonra resim e, çerçevesinin camını çıkardım. Üstüne tül çorap geçirdim. Suyunu süzdüm. Daha sonra bir hafta kurumaya bıraktım. Ve bu şekilde sonuç çıktı.
Hocam şimdi bu projenin amacı beş tane kürdandan oluşuyor. Bir tane plastik tabak, bir tane de e, su koymak için şişe, bardak yeterli. Şimdi e, kürdanları ortadan kırıyoruz ama e, tam bölmüyoruz. E, sonra tabağı yıldız şeklinde yerleştiriyoruz. Dört tane köşeyi bir tane alta aşağı bakacak şekilde koyuyoruz.
E, ondan sonra yerleştirdikten sonra hocam ortasına su döküyoruz. Sonra kürdanlar sudan şişerek yıldız haline geliyor.
Dene bakalım.
Olmadı. <laughs>